Arkadaşlar selam, Casino kanalından herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün oyun videosu çekmiyoruz.
Bugün sitelerimizi göstereceğiz. Yani oynadığımız siteleri göstereceğiz. Arkadaşlar zaten burada bugün liste listelerimiz var. Şöyle Maltbase'e gelelim. Bu Maltbase bizim oynadığımız site.
Evet.
Arkadaşlar öncelikle şuradaki şeye bakın. E, lisansına. Bu lisanslar zaten önemli şeyler var.
Evet, sitelerde bu lisansın olması gerekiyor.
Sitelerin güvenilir olduğunu aynen gösteriyor. Ondan sonra şurada bir de hemen bonuslarını gösterelim. Şurada bakın promosyonlar var. Bu promosyonlarda efsane şeyler oluyor. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Hani kayıp bonusları her spor bahisinde işte yüzde elli free bet, yüzde on beş spor yatırım bonusu çevrimsiz olarak veriyor. Ya burada hoş geldin bonusu veriyor yüzde yüz. Bayağı iyi bir site yani bizim oynadığımız sitelerden bir tanesi.
Güvenilir site.
Şimdi de Casino Bomb'dayız. Casino Bomb'da da aynı şekilde. Hemen şuraya bakın arkadaşlar. Burada zaten gözüküyor. Daha sonra da şurada hemen promosyonlara girip bonuslara girip ne olduğunu görebilirsiniz. Bugün da bizim listemizde olan sitelerden bir tanesi. Şimdi nereye gidelim? Venüsbet'e gidelim. Bu da Venüsbet. Venüsbet'te de bakalım hemen. Şurada şeyi var mı? Bakın.
Lisans.
Lisans sertifikası var mı? Var. Biz üyeliklerimizi açmadık buradan, hani öyle bakalım diye sadece. Direkt siz de o şekilde oradan bakıp şey yapabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz arkadaşlar.
Onun haricinde yine oynadığımız, geç bakalım.
Betgram var. Şöyle Betgram'a da gelelim. Hemen lisansına bakalım Betgram'ın da. Betgram'ın da lisansı hemen şurada duruyor arkadaşlar. Çoğunlukla hemen hemen bizim listemizdeki, evet.
Benzer zaten oyun şeyleri, siteler.
Bir de listemizdekilerin hepsinde zaten yani şeyimiz var. Adını sen söyle. Lisansımız var. <laughs> Bir anda adı aklıma gelmedi.
Evet.
Şurada bakın promosyonlar var. Promosyonlara girip burada içinize rahat olan, sizin paranıza uygun ne varsa aynen oradan bonusunuzu alabilirsiniz, oynayabilirsiniz.
Oynayabilirsiniz.
Biz genelde kasinolara baktığımız için hep şu yüzde yüz hoş geldin bonusunu kullanıyoruz genelde. Şurada da cep bahis. Gene aynı şekilde hemen gösterelim lisansını. Bakın burada lisansı var. Şurada pardon. Gözüküyor zaten. Bonuslar. Bonuslar da iyiymiş.
Buradan inceleyebilirsiniz.
Aynen buradan inceleyebilirsiniz. Kasibom. Onda lisansı burada. Bonuslar burada.
Şurada ne var? Mars bahisimiz var.
Yani aşağıda ya sağ alt köşede ya sol alt köşede lisansı oluyor zaten sitelerin.
Hemen lisansını aynı. Ya para çekimlerinizde falan şey olmuyor. Zorluk çıkarmıyor. Genelde hani güvenilir oluyor. Bakın günlük yüzde on direkt geri ödeme. V I P kulübü var. Bitcoin, Bitcoin'le ödeme alabiliyorsunuz. Ya da birini getirdiğinizde bir şey olduğunda yüzde otuz affiliate komisyonu veriyormuş. Mars Bahis. Jüpiter Bahis gene aynı şekilde. Biz burada hani bu, bugün videolarımızda listelerimizi tanıtmak istedik. Sadece listemizde olan şeyleri. Hani gelip siz de inceleyebilirsiniz. Bizim en çok kullandığımız tabii iki siteden bir tanesi, bir tanesi BetTilt.
Bir tilt. Bir tanesi Casino Perşe.
Aynen öyle. Casinoper'i en sona bıraktık zaten. Casinoper'de de şeyimiz var. Burada da gene BetTilt'e girip şurada görebilirsiniz sertifikasını.
Yukarıda sertifikası.
Bunun bonusları çok iyi oluyor arkadaşlar. Bir de yeni oyunlar geldiğinde BetTilt, işte Mars Bahis ve Casinoper'e zınk diye oyunlar düşüyor. beş bin T L'ye kadar, yüzde yüz yirmiye kadar bonuslar var. Spor bonusu, casino bonusları var.
Hoş geldin bu arada.
Hoş geldin bonusu var. Son olarak evet, efsanelerin efsanesi, bizim efsanemiz Casinoper.
Casino Per. Onun lisansı zaten direkt.
Casinoper'in de lisansı onu biziz zaten direkt.
Aynen.
Şurada aşağıda gözüküyor arkadaşlar lisansı zaten Casinoper'in.
Sürekli oynadığımız bir site.
Aynen. Bunun da bonusları çok iyi. bin T L'ye kadar ilk üyelik bonusu. Her hafta beş bin T L casino bonusu. Casino bonusu. <laughs> Casino bonusu. yüzde on beş anlık. Hani hangisini kullanmak isterseniz gene bak arkadaş davet bonusu. Girip zaten canlı destek yedi yirmi dört sürekli var. Anında cevap veriyor. Bugünkü videoyu da bu şekilde yapmak istedik arkadaşlar.
Evet, bir bilgilendirme olsun siteler hakkında.
Siteler hakkında. Çünkü güvenli güvensiz paranızı çekemediğiniz çok görüyoruz.
Bir sürü site var. Bu bizim arasından ayıkladıklarımız.
Bir sürü site var. Ayıkladıklarımız. üç lira da içinde zaten paramız kalmış. Çekimimizi yapmışız. Siz de her videonun altına yorum olarak da bırakıyoruz. Gelip güvenli bu sitelerin herhangi birinden arkadaşlar oynayabilirsiniz.
Oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.